Evet, şimdi Marmaris Adaköy'e doğru gidiyoruz. Giderken karnımız çok acıktı. Bir mola verdik burada. Soğukta bir limonata almıştık. Karnımızı doyuracağız.
Niye? Niye sen okulda?
Sonra Adaköy'ü hep beraber gezeceğiz.
Ulan keko. Ama ne var?
Bakalım. Düşündüğümüz gibi güzel mi? Karşıdan çok güzel gözüküyor değil mi canım?
Evet. Marmaris'in karşısındaki ada.
Evet.
Hadi bakalım nereye gideceğiz?
Evet, iki tarafı da deniz olan bir yerdeyiz. Tam Marmaris'in karşısında Adaköy'deyiz. Burayı çok merak ediyorduk. Marmaris'e her geldiğimizde karşıdan burayı görüyorduk. Sırf merak için geldik buraya. Marina var burada. Yolumuza devam ediyoruz. Burada denize girenler var. Marmaris'in diğer tarafı, koyun diğer tarafı daha dalgalı. Burada dalga yok. Denize giriyorlar. Sahil taşlık.
Sana var mıdır?
Var gözükmez oğlum. Ne oldu?
Anne. Şeymiş buraya.
Sinyal çalışıyor gibi.
Şeymiş anne, buraya otobüs geliyormuş. Buraya otobüs geliyor.
Aslında bir bunlar arasında var. Sarkıt ve dikitlerin olduğu bir yer.
Milli Park mı burası?
Hı.
Adaköy'deki Cennet Mağarası'na, Cennet Adası'na ve Nimara Mağarası'na gidecektik. Yolu kapatmışlar. Tekrar geri dönüyoruz. İlk başta bir sağ taraftan gidelim dedik. Orada da marina yeri var. Çok dik rampa. Kesinlikle bu tarafa kadar gelmeyin.
Hem yollar çok dik, virajlı. Hem de gelip görülecek hiçbir yer yok.
Aynen %15 eğim falan vardır bence. Yani bildiğiniz hele çıkarken araba birinci vites zor çıktı yani, öyle söyleyeyim.
Çok dimdik indik. Evet. Ben bir ara var ya çıkamazsak diye korkmadım bile değil yani.
<laughs>
Çok dikti. İleride oteli varmış o marinanın ilerisinde. Hiç de bir anlamı yok. Sadece Marmaris'i karşıdan görüyor işte. Onun dışında elbette ki güzel ama karavanla gelinecek kadar da riske atmaya değmez.
Olmazsa şey yapalım. O yalancı.
Bu aşağıdaki mağaranın orada Yalancıboğaz'da olmazsa denize gireriz.
Evet.
Sonrasında ne yapacaksak ona bakarız artık.
Evet.
Mağara.
Evet, şimdi nereye geldik canım?
Adaköy'deki Yalancıboğaz plajına geldik. İlerisine gittik. İlerisinde karavanı koyabileceğimiz bir yer bulamadık. O yüzden önce burayı görmüştük, burayı beğenmiştik. Bir ileriye bir bakalım dedik. Daha sonra orada bir mağara vardı. Orayı da kapatmışlar. Ziyaret edemedik. Şimdi denize geldik. Buraya saatte tam deniz saati 5:30.
Evet, şu anda deniz düz, bu taraf dalgasız. Ama açık denize baktığı için normal taraflara göre biraz daha soğuk oluyormuş.
Serin. Evet, serin oluyormuş.
Hadi bakalım gidelim, birazcık bir serinleyelim.
Evet, biz de serinlik arıyorduk zaten. Şimdi sıcakladık.
Evet, Eymen de hazır.
Buraya şey yapılabilir anne. Marmaris'ten minibüste binip Yalancıboğaz diye şurada otobüs durağı var. Orada gelip böyle yüzüp sonra minibüste gider.
Minibüsten gidelim.
Evet.
Mantıklı olabilir öyle.
Tabii ki de.
Arabanız yoksa bence böyle gelinebilir Marmaris'ten.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi şimdi deniz saati.
Netcezgezcez yüzüyor.
Hamdi bir keşfe gitti. Bize ona göre söyleyecek deniz kestanesi var mı yok mu? Biz de ona göre gireceğiz. Çok fazla balık varmış. O yüzden millet oltasını almış buraya balık yakalamaya gelmiş. Aracımızı buradaki yol kenarına bıraktık. Burada şimdi denize giriyoruz. Deniz çok güzel. Şöyle. Suyun berraklığı, netliği. Hamdi gözlükle bakıyor. Ben biraz korkuyorum gözlükle bakmaya. Çok büyük balıklar var diyor. Balık avlayanlar var. Eğer balık yakalayabiliyorlarsa Hamdi de bu gece burada kalıp balık yakalamak ister herhalde.
Balık açtı bu. Allah.
Evet, sıçradı gene. Hadi bir daha bizim için bir şov yapın. Büyük balıklar işte onları kovalıyor. O yüzden onlar kaçıyor.
Palamut gibi balık var anne.
Evet, biz şimdi Adaköy'den ayrılıyoruz. Dik rampalarıyla. <laughs>
Evet. Yalancıboğaz'da bir denize girdik.
Evet.
Ama denizi güzeldi. Ben beğendim.
Evet, deniz çok güzel. Bolca balık dolu.
Evet ya. Böyle tam şeyini görmedim ama anlayamadım. Mırmır olabilir. Böyle bir sürü mırmır balığı vardı. Onlara saldıran da iki tane şöyle şöyle balık vardı. Palamut tarzı yani. Tam ne olduğunu anlayamadım gözlükle. Bir de geldi, hayvanların hepsi kaçtı.
Küçük küçük balıklar da nasıl zıplıyor. Çok güzeldi.
Evet, çok balık vardı. Bizde de onlara göre pek balık malzemesi yoktu. Kıbrıs oltası vardı. Şimdi yapacağız, edeceğiz. O yüzden uğraşmadık. Her zaman da yakalayacağız diye bir şey yok.
Evet, burada internet de çekmedi.
Evet.
Benim internetim bilmiyorum çalışmadı.
Evet, burası Marmaris'in tam karşısı oluyor.
O yüzden burada durmanın da bir gereği yok dedik. Sadece gezdik, sizlere de gösterdik. Şimdi Marmaris merkeze doğru gidiyoruz. Bakalım orada nerede konaklayacağız.
Evet. Ya
Şu anda saat 7'yi çeyrek geçiyor.
evet, aslında şey olsa buradaki milli parkları kapatmışlar. Açık olsa güzel kamp yapılacak yerler var aslında.
İşte bu yangınlardan dolayı milli parkları artık yasakladılar. Ki yasaklasınlar da insanlar ormanda bilinçsizce ateş yakıyorlar, çöp atıyorlar. Bazen de hak ediyoruz yani. Adaköy'ün yolu bir kısmı böyle. Yol biraz bozuk. Asfalt ama bozuk bir yol. Diğer bir kısmı da yeni mucur gibi. Mucur da değil.
Yok, asfalt kazımışlar.
Yeni herhalde asfalt kazımışlar, evet.
Evet. Ondan sonra yeniden asfalt dökecekler herhalde. Toprak.
Toprak bir yol. Hani ömründe gelinir bir kere görülür ama sürekli bence gelinecek bir yer değil diye düşünüyorum.
Evet. Bence de. Merak ediyordum ben de nasıl bir yer diye.
Kendi fikrim. Evet, ben de çok merak ediyorum. Tam Marmaris'e karşıdan bakıyor. Ama çok da güzel gene manzarası.
Evet. Teknelerin bağlandığı bir yer. Yelkenlilerin, katamaranların. Yerinde bizim de böyle yelkenlimiz olursa bize bağlarız burayı inşallah.
Ay inşallah. Onu da artık Eymen ya da Elif alır bize.
Evet.
<laughs> Biz anca bu kadarını yaptık.
Biz karada gezdirebildik. Çocuklar da bize denizde gezdirir inşallah.
İnşallah.
Şimdi o bozuk yola doğru iniyoruz. Belediye çalışma yapıyoruz diye tabela koymuş.
Evet.
Burası da asfaltı kazılmış yol. Çok da kötü bir yol değil. Buralar daha iyi ama bir ileride büyük büyük taşların olduğu yol var. Arabalar bazen yavaş gidiyoruz diye bizi hızlıca solluyorlar. İşte o zaman tehlikeli oluyor. Taş sıçratabilir. O yüzden ay bir çukur sallandık. <laughs> O yüzden dikkatli gidin buraya gelirseniz.
Ama şey var, burayı görmek isteyenler olursa minibüsle gelebilirler. Buraya minibüs.
Evet bakın şu anda geliyor hatta.
Evet. Kalkıyor.
Neresiymiş? Yalancıboğaz minibüsü.
Evet. Aynen.
En son durak tam oraya gidiyor anne.
Öyle bir baktı ki <laughs> hangi hattın şeyi minibüsü der gibi.
Aynen. Aynen. Bazen böyle minibüsçüler bakıyor. Korsan taşımacılık mı yapıyor diye.
Evet, bir gün dayak yeme. <laughs>
Aynen. Hatta şey olmuştu ya, senin o köy okulundaki minibüsçüler de böyle bakıyordu. Bunun burada ne işi var gibisine.
İnsanların ekmeğini mi çalıyorsun? Ne yapıyorsun?
Logo da yok şeyde. O zaman önünde arkasında.
Oyun. Oyun. Oyun.
Hadi bakalım yola devam. Evet, şu anda Marmaris'te 19 Mayıs Gençlik Meydanı'ndayız. Su gösterisi var, çok güzel.
Girls where I'm from, yeah, where you come from? Hey, you just got to Miami, need hotel room. Niggas tell you that they love you, but it felt.
Bak orada hala var. Şurada büyük, görüyor musun?
Evet.
Oo!
Ziyafet olur aslında da bunları yakalasak.
Direkt ağa dolayacaksın.
Sonra yatı çekeceksin. Ha, ışına geliyorlar.
Işığa geliyorlar.
Işığına geliyorlar.
Sonuç hiç değişmiyor. Yürüyoruz, yürüyoruz. En sonunda Elif babasının sırtına biniyor.
Kaç dakika önce baktığımızda bugünlük adımımız 12.000 olmuş. Şu anda kim bilir kaç bindir. Karavanımıza doğru gidiyoruz. Elif artık dayanamadı. <laughs> Günaydın canım.
Günaydın.
Bugün neredeyiz biz?
Bugün bir ara sokakta kaldık.
Marmaris'te, bir otoparkta.
Merkezde. Otoparkta değil ya, normal bir ara sokak.
Otoparkta değil, bir ara sokağa park ettik böyle. Orada kaldık.
Şimdi yola çıkıyoruz.
Bir gecelik.
Nasıl oluyor?
Şimdi yola çıkıyoruz. Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Kemerlerinizi bağladınız mı?
Evet. Evet.
Bağladın mı Elif kemerini?
Aradım.
Aferin. O zaman şimdi yolculuk zamanı. Şu perdeyi düzelteyim. Evet, bugün bizi nereye götüreceksin bakalım.
Planladığım birkaç yer var.
Marmaris'ten şimdi ayrılıyoruz.
Marmaris'ten çıkacağız.
Güzel rotalar için yollara düşüyoruz.
Çıkıyoruz, hadi bakalım.
Hadi bakalım, iyi yolculuklar.
İyi yolculuklar.
Evet, suyumuzu doldurmak için durduk. Burası Marmaris çıkışında Okluk Yeşilbelde yoluna dönüşün hemen az ilerisinde. Şöyle göstereyim. Şu ilerisi otobüslerin geldiği yerde az ileride Okluk dönüşü var. Onu geçince hemen burada polis memuru hayratı yapılmış. Şehit polis memuru Nedip Cengiz Eker hayratıymış. Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun.
Valla uzun süre ben de meslektaşlığını yaptım arkadaşımın. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyorum.
Evet, şimdi sularımızı dolduruyoruz. Bir yandan boş şişelerimize su dolduruyoruz. Bir yandan da depomuza su dolduruyoruz. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Marmaris'ten Akyaka'ya gelmeden burada biliyorsunuz ki ağaçlı yol var. Aşıklar Yolu da deniyor. Şimdi oraya giriş yapacağız. Eğer müsait bir yer bulursak kahvaltımızı burada yapmayı planlıyoruz. Akçapınar Şirinköy levhası var. Dönüş levhası. Buradan sağa dönüyoruz.
Ağzına.
Araba falan var mı? Dikkat et. Kahvaltımızı yapmak için Aşıklar Yolu, ağaçlı yola geldik. Kahvaltımızı burada yapacağız. Herkes çılgın çılgın fotoğraf çekiniyor şu anda.
Evet, biz de kahvaltı hazırlıklarına başlıyoruz. Evet, neredeyiz canım?
Ağaçlı yolda kahvaltı yapıyoruz.
Evet, basit bir kahvaltı hazırladık. Ağaçlı yolda serin.
Oy.
Hoppa.
<laughs> Elif diyor kapıyı kapatma başım çok üşüdüm diye.
<laughs> Evet, çok serin, çok güzel. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Sonra yola devam edeceğiz.
Evet. Bakalım yollar bizi nereye götürecek?
Bakalım, ben de merak ediyorum nereye gideceğiz.
Bir yerler planlıyorum. Dur bakalım nereyle karşılaşacağız.
Benimle de paylaşmıyorsun.
Evet, gizli.
Sürpriz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Sağ ol. Şimdi Aşıklar Yolu'nda kahvaltımızı yaptık. Yolumuza devam ediyoruz. Hazır mısınız?
Evet. Hazırız. Hazırız.
Haydi bakalım, o zaman çıkalım yollara. Kapansın kapılar. Açılsın anne kapısı. Hazır mıyız canım?
Hazırız. Kemerler takıldı. Yola devam.
Aynen Allah. Ben de bir girebilsem.
Anne kemerini takmadı.
Takacağım şimdi anneciğim. Hadi bakalım, iyi yolculuklar.